Hayırlı sabahlar cümleten.
Çoğu zaman büyük bir özveriyle, dirayetle ve zor koşullarda hizmet veren, vatandaşla birebir iletişim içinde olan, doğrudan ve kritik hizmet sunan, vatandaşın bir talebiyle her zaman yardıma koşan muhtarların on dokuz Ekim Muhtarlar Günü kutlu olsun. Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, daire amirlerim, kıymetli muhtarlarımız. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu, İstiklal Marşımızın okunması, tören konuşması, kapanış. Arz ederim. Sayın Kaymakamım, tören başlamıştır. Rahat, hazır ol. Çelenk sunumu. Muhtarlar Derneği'nin çelenginin sunumu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, daire amirlerim, siyasi partilerin güzide temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli muhtarlarım, muhtar arkadaşlarım. Ee, bu güzel çelenk koyma törenimize hepiniz hoş geldiniz. Muhtarlık Müessesesi'nin kuruluş günü olan on dokuz Ekim tarihi, Başbakanlığın on dokuz Ekim iki bin on beş tarihli ve on bir sayılı genelgesiyle Muhtarlar Günü ilan edilmesinde başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, hükümetimize, Gazi Meclisimize ve emeği geçenlere tüm muhtarlarımız adına şükranlarımızı sunuyorum. on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuz tarihinde ikinci Mahmut tarafından yayınlanan bir fermanla İstanbul, Üsküdar, Eyüp ve Galata Kadılıklarında, daha sonra Anadolu Kastamonu Taşköprü'de kurulan Muhtarlık Müessesesi Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kurumlardan biridir. Ve yüz doksan üç yıldır bu topraklarda varlığını sürdürmektedir. Muhtarlar hiçbir siyasi parti ismi belirtilmeksizin mahalle halkı tarafından seçilirler. Bu nedenle muhtarlar insanların güvenini kazanmış, çalışkan, adil, hukukun üstünlüğüne inanmış kişilerdir. Halkın istek ve arzularını, sıkıntılarını ilk elden bir üst makama bildirendir. Muhtarlık, fedakarlık ve aidiyetlik gerektiren zor bir görevdir. Arkasına hiçbir gücü almadan sadece hizmet için bu göreve talip olurlar. Muhtarlarımız hizmetin en hızlı şekilde halkımıza ulaştırılmasında en önemli mihenk taşı olmakla beraber bu zorlu görevi büyük bir özveri ve meşakkatle yerine getirmektedirler. Temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti mühründe alan bu müessese siyasallaşmamış tek çözüm merkezidir. Gazi Mustafa Atatürk'ün dediği gibi muhtarlar demokrasinin temel taşıdır. Bugünü bizlere Muhtarlar Günü olarak hediye eden, bugün de Ankara'da Muhtarlar Evi açılışı ve yüz muhtar hizmet binasının temel atma töreni gerçekleşecek olan başta Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, Gazi Meclisimize ve emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyorum. Tüm muhtar arkadaşlarımın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü kutluyor.
Muhtar arkadaşlarıma başarılar diliyorum, saygılarımla efendim. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerim, siyasi partilerimizin güzel temsilcileri, kıymetli basın mensupları ve çok değerli muhtar arkadaşlarım. Bu güzel günümüzde bize burada ağırlayan Belediye Başkanımız Ahmet Kılıç Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hepinizin namına çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, çok değerli siyasi partilerimizin temsilcileri, çok değerli Ziraat Odası Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız, çok değerli daire amirlerimiz, çok değerli muhtarlarımız, değerli misafirlerimiz, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhtarlar Günümüz hayırlı olsun, kutluyorum. Bugün tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın davetiyle birçok muhtarımız Ankara'da açılış töreninde. O vesileyle biraz muhtarlarımızın katılımı az. Ama hem orada program devam ediyor hem de burada biz beraberce e, Muhtarlar Günümüzü kutluyoruz. Tabii sizlerin yaptığı hizmetler gerçekten önemli. Yani devletle bağı kuran, mahallelerimizde, belediyelerimizle bağı kuran sizlersiniz. Biz herhangi bir yerde bir çalışma yaptığımız zaman gerek merkez mahallelerimiz olsun, gerekse köylerimiz eski tabirle, bugün için artık mahalle, buralardaki irtibatları sizlerle kuruyoruz. Orada bir çalışma yaparken mutlaka sizlerin fikirleri, düşünceleri, çalışmaları bizim için son derece önemli. Bafra tabii ki Bafra gerçekten büyük bir yer. yirmi bir merkez mahallemiz var. yüz on sekizde köyümüz var. Toplamda yüz otuz dokuz tane mahallemiz var. Bunların her ayrı ayrı çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki uzak yerlerimiz var, uzak köylerimiz var. Oralarda bizden hizmet bekliyor ama gerçekten belediye olarak elimizden geldiği kadar hiç durmadan ekiplerimizin tamamıyla gerek fen işleri, gerek park bahçe, diğer hizmetler, zabıta, temizlik, bütün hizmet birimlerimiz aynı zamanda çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Ben özellikle birkaç hususa dikkat çekmek istiyorum. Sayın Kaymakamımız birazdan ayrılacak. E, zannediyorum fakültede dersi var. O yüzden ben çok fazla sözümü uzatmayacağım ama merkezle ilgili bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, köylerde zaten çalışma yapıyoruz. Belirli bir program yaptık. Hem beton yol, hem sathi kaplama, hem de stabilize yol çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz ve planladığımız şekilde gidiyoruz. Güzergahımızı değiştirmiyoruz. Söz verdiğimiz şekilde o güzergahı devam ederek çalışmalarımız devam ediyor.
Şehir merkezinde özellikle tabii ki hepimizin belki gördüğü, e, rahatsızlığın da zaman zaman belki had safhaya ulaştığı bir yeraltı çalışması var, altyapı çalışması var. Değerli arkadaşlar, bunu özellikle siz muhtarlarımızın anlatmasını rica ediyorum. Buradaki yapılan işlem Bafra'nın elli yıllık geleceğiyle ilgili bir yatırım. Hem içme suyu hatları değişiyor, hem yağmur suyu hatları değişiyor, hem de kanalizasyonla ilgili belirli aşamalarda çalışmalar var. İşte Kemalpaşa'dan başlayan yaklaşık iki metre e, yüksekliğindeki yağmur suyu hatları inşallah bu tarafa doğru geldikçe ki yıl sonu gibi planlama var. E, burada işte Askerlik Şubesi, Lise Caddesi, Mehmet Akif Ersoy Caddesi, Tabakhane Camii'nin olduğu bölgeler, oraların tamamındaki o su birikmeleri, yağmur suları inşallah bundan sonra tarih olacak ve bu bölgedeki su birikimi de oraların gitmesiyle beraber inşallah Bafra'da bu işler tarih olacak. Tabii bunun yanında on dokuz Mayıs Dağ Barajı'ndaki içme suyumuzun buraya gelmesi, oradaki arıtmanın bitmesi, buradaki isale hatlarının ihalesi yakında yapılacak, yaklaşık sekiz kilometre yol yapılacak ve şehir merkezine on dokuz Mayıs Dağ Barajı'ndan inşallah içme suyumuz gelecek. Tabii suyun gelmesi sadece yetmiyor. Altyapıda asbestli boruların, e, tarihi geçmiş boruların bizim temiz bir su içebilmemiz için mutlaka değişmesi gerekiyor. O yüzden değerli arkadaşlar, yüz on beş kilometre içme suyu hattımız altta değişecek. Bunun için işte SASKİ ile beraber planlama yaptık ve Kemalpaşa, Gazi Osman Paşa, Gazi Paşa, efendim Fatih Mahallesi, Çilhane, Kızılırmak, şehrin biraz böyle dışarıdan dolaşarak gideceğiz. Yılbaşı geçtikten sonra da şehir merkezine inşallah gireceğiz. Bu şekilde planlama yaptık. Tabii ki bu kazılar sırasında ciddi rahatsızlıklar olabilir. Ekip kurduk, sürekli bu kazılan yerleri dolduruyoruz. Ama bunlara asfalt şu anda dökemeyiz. Asfalt döksek bile çökme olabilir. O yüzden bu alanların oturmasını bekliyoruz ve sürekli malzeme buraya takviye yapıp ezerek burayı sağlamlaştırmaya çalışıyoruz. Bu konuyu sizden özellikle muhtar arkadaşlarımızdan bulunduğunuz bölgelerde çok özel olarak anlatmanızı istirham ediyorum. İnşallah bu altyapı bittiğinde üzerine çok güzel bir şekilde asfaltımızı ve kaldırımızı yaptığımız zaman da bu problemlerin hepsi bitmiş olacak. Çünkü doğal gazımız aşağıya indi. Yağmur suyu hattımız şu anda yapılıyor. İçme suyu hattımız da değiştiği zaman da Allah'ın izniyle bir daha buraları kazmak zorunda kalmayacağız. Ama bugün için böyle bir sıkıntıyı da yaşamak zorundayız. Bu Bafra'nın elli yıllık geleceğiyle ilgili bir mesele. Ben e, bu konunun özellikle altını çizerek sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizlerle her zaman bir araya geliyoruz.
Ben daha çok bu tür toplantılarda böyle uzun uzun konuşmaktan daha ziyade mahalle ziyaretlerimizde her bir mahallemizin ayrı ayrı problemlerini gerek köylerde gerek merkez mahallelerimizde konuşarak istişare etmenin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden biz bugüne kadar hemen hemen her köyümüze, her mahallemize mutlaka üçer beşer kere, belki bazılarına daha fazla gelmişizdir, dinlemişizdir ve oradaki problemi gidermeye çalışmışızdır. Bundan sonra da buna devam edeceğiz. Ben katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Muhtarlar Günümüz tekrar kutlu olsun. Hepinize hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Bafra Kaymakamımız Sayın Cevdet Ertürkmen'i arz ediyorum.
Çok kıymetli belediye başkanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, çok değerli mesai arkadaşlarım, çok değerli Muhtarlar Derneği Başkan Vekilim, onun yönetimi ve çok değerli muhtarlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Muhtarlar Günümüz kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramımızın yaklaştığı şu günlerde herkesin kendi yöneticisini kendi seçmesi diye çok basit bir cumhuriyet tarifi vardır. Ve Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin karakterine en uygun yönetim şekli cumhuriyettir diyor. Bunda gerçekten biz köy ve mahalle muhtarlık seçimlerinde bunu çok güzel görüyoruz. Orada Cumhuriyet gerçek manada tecelli ediyor. Mahallemizin, köyümüzün mahalli müşterek ihtiyaçlarının dile getirilmesi, onların yerine getirilmesi, kaymakamlığa bildirilmesi, belediyeye bildirilmesi, hastanın hastaneye götürülmesi, dargınlıkların giderilmesi gibi birçok ekonomik, sosyal, siyasi görevli olan ve halkın canını, malını, ırzını güvenle emanet ettiği siz çok kıymetli, değerli muhtarlarım. O kadar önemli bir görevi ifa ediyorsunuz ki gerçekten de eski e, tabirle biz de artık mahalle olduk ama köy kanunumuz bin dokuz yüz yirmi dört tarihliydi. Gerçekten de o dönem için bütün dünya geneline baktığımız zaman o dönemin en demokratik kanunlarından bir tanesiydi. Bugün de hakeza öyle. Muhtarlar Derneği Başkan Vekilimiz konuşmasında bahsettiği gibi hiçbir siyasi partiden aday gösterilmeksizin, ben şuyum buyum demeden kendi kişiliğini ve karakterini ortaya koyarak seçimlere giriyorsunuz ve orada seçiliyorsunuz. Azalarınızı seçiyorsunuz, insanların teveccühünüzü kazanıyorsunuz. O insanlar size bir önem atfetmiş oluyor. O yüzden sizleri çok kıymetli ve değerli buluyorum ve bana göre demokrasinin en önemli, en küçük temel taşlarından bir tanesisiniz. Muhtarlık müessesesi olarak söylüyorum.
Bu vesileyle hükümetimiz de bunu önemsedi. iki bin on beş yılında on dokuz Ekim'i Muhtarlar Günü olarak ilan etti. Bugün de ilçemizden doksana yakın muhtarımızı Ankara'ya uğurladık. Orada Muhtarlar Evi açılışı ve diğer sosyal donatı temel atma törenlerine katılacaklar. Bafra'yı muhtarlarımız orada temsil edecekler. Buna Cumhuriyetimizin ve hükümetimizin ne kadar büyük önem atfettiğini, sizlere ne kadar değerli kıldığını gösteren en büyük göstergelerden bir tanesi, en büyük faaliyetlerden bir tanesi. Ben bu vesileyle bizleri bir araya getiren, kahvaltımızı veren, bizleri burada ağırlayan başta belediye başkanım olmak üzere onun personeline hasreten teşekkür etmek istiyorum. İnşallah daha nice güzel günlerde bir arada oluruz diyorum. Hepinize sağlık diliyorum. Afiyet olsun.